Evet arkadaşlar, bugün Türk yemeklerini sıralayacağım. Hani kendi zevkime göre bakalım hangisi iyi hangisi kötü. Bu TikTok'ta bana makyaj yapıyor arkadaşlar. Bundan nasıl kurtulacağım? Neyse, lahmacun. Lahmacun sarar abi. 3'e koyalım onu, daha iyisi gelebilir diye. Lahmacun sarar. Döner. Döner de sarar ama. Bu ne döner ya? Tavuk döner herhalde onun bu. 5 baba. Gözleme. 6. Gözleme o kadar sarmaz. Hele patatesli gözlemeyi hiç sevmem. Yayla çorbası. Yoğurtlu çorba. Yoğurtlu çorba hiç sevmem. 9. Pide. Pide severim. Pide sarar. Hem doyurucu hem de iyi yani. 2. Sarma. Abi bir numaramız geldi. Bir numara bir tencere olsun bir günde yerim yani. Sıkıntı yok. Sarma. Çiğ köfte 10. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Açıklamasını yapmıyorum ama hiç sevmem. Kuymak 4. Yenir. Aslında kuymak da sevmem de Karadeniz'de olduğum için mecbur dedim. Vallahi içli köfteyi 4'e koyar, kuymağı aşağı alırdım harbi. İçli köfteyi kuymaktan daha çok severim. 7. İskender kebap. Bu da 8 ama onu da sevmem ya. Bu kebaplar hep tatları aynı değil mi reis? Neyse arkadaşlar, bye.